Karşılığında yerlerimizi Rabbimiz indinde ayırmış olduk. Kimi cennete, kimi de cehenneme. Zuhruf Suresi 73. ayeti kerime. Sizin için burada birçok meyveler vardır, onlardan yersiniz denilir. Allah-u Teala cennete alada insanların hoşlanacağı her çeşit meyveleri yaratmıştır. Yeter ki insan arzulasın. İşte cennette varis olan insanlara her türlü nimetler sunularak bu nimetler arasında türlü envai çeşit meyveler de ikram edilecektir. Orada her şey nuranidir. Nurani. Daldan bir kiraz mı kopardın? Kiraz yerine geliyor. Sen bunu yedin mi? Yedin. Senden ter olarak çıkıyor. Dışkılık yok. Biz dünyada bir şey yapıyorduk diyeceğiz. Ne yapıyorduk? İşte o defacet denen olay orada olmayacak. Evet. Allah-u Teala kullarının neler arzulayacağını ve neler isteyeceğini evveli ilminde bilmektedir. Bu bakımdan kullarını cennete alaya yerleştirmeden evvel de kulları cennette neler arzulayacaksa onları da cennete alada yaratmış olacaktır. Bu bakımdan cennette insanların tüm arzuları karşılanmış olacaktır. Evet. İşte bu dünya ahiretin benzeri ve gölgesi.